Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. Yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz Gökkubbe Yaşam Derneği'ndeki bir etkinliğe. Evet, gitarıyla Yasin Dedebekiroğlu bizlere güzel eserlerden oluşan bir solo konser verecek. Ve bendeniz Mehmet Tekici de sizlere birkaç ozanımızın, şairimizin şiirlerini dinletmeye çalışacağım. Bu güzel günde bizlerle beraber olan hayvansever dostlara, efendim sokaklarda yaşayan insanlarımıza, kimsesizlerimize değer veren güzel dostlara teşekkür ediyoruz ve hepinize hoş geldiniz diyoruz. Ve şimdi ben mikrofonu Yasin'ciğime bırakıyorum. O sizlere güzel bir müzik dinletisi sunacak.
Senin alev gözlerin eritse şu ruhumu, buz olur kesilirim yanarken içim, buz olur kesilirim yanarken içim.
Savaşa hiç gerek yok.
Sesin bir uçurum çağırırsa beni, kuş olur uçarım yanarken içim, kuş olur uçarım yana gelmen için. Sevdan bir ateş oldu bende, gönlüm bir deli coştu sende. Sevdan bir ateş oldu bende, gönlüm bir deli coştu sende. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bu yayın yapılıyor mu Facebook'ta?
Bravo.
Çok teşekkürler. Biraz hareketli bir parçayla devam edeceğiz. Telli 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 şu telli turna, sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Takılmış kanadı göçmen buluta, anlatır eski beni şimdiki bana. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Takılmış kanadı göçmen buluta, döner gelir bir gün konar yurduna. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya.
Bana bira getirsene bir tane. Var var.
Yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, ne kalmış buralı Göklerden başka ne karı yağdırma bizden sonraya. Her şey bilinmiş uçurtmalara. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana. Üzgünüm ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Teşekkürler.
Şimdi sizlerle bir şiir paylaşacağım. Benim şahsen de tanımaktan çok büyük gurur duyduğum bir insan. Benim yaşlarda, 50'li yaşlarda olan insanların ilk özel televizyonlar kurulduğunda ve TRT zamanlarında haber spikeri olarak tanındığı Ayşenur Yazıcı'ya ait bir şiir. Sisteme esir olmadığından dolayı bugün iş bulmakta zorlanan ama Türkçeyi çok mükemmel kullanan insanlardan bir tanesidir. Onun güzel şiirlerinden bir tanesini şimdi sizlerle paylaşıyorum. Adım Gül, soyadım Sol benim. Talan edilmiş bir bahçenin gonca açmadan güzü bitmiş gülüyüm ben. Çiçeğim yere batar, dalım göğe. Saydım tam 46 bahar, 46 kış geçti böyle. Ne yağmur yıkadı beni, ne güneş kuruladı. Kuru kavgaların tozu kapladı sapımı. Bir de yorulmuş tellerin tuzu. Kurudum, huzur gelmedi. Ben yağmuru özledikçe suyun ihanetini gördüm. Nefes verdim ince narin, önümde asmalar kördüğüm. Matem tuttum cenaze çelenklerinde ve gelin çiçekleriyle söktüğüm ağır bir yapraktı iteledi. Takatını çiğden alan ne gün gördüm ne öldüm. Gül olmayı hak etmek için gülüm, ben kaç tomurcuğumu açmadan öldürdüm. Canım güneşim benim, 13 yaprak döktüm senin için. Yine de kalkmıyor başım topraktan. Ah bir bilsen, bir bilsen ki yas getiriyor zaman şu kıyamet tekeri çarktan. Beni söküp köklerimden dikme boşuna saksılara, ağlarken hele hiç görme kaybol. Çünkü 46 katmerden sonra adım Gül değil artık benim ama soyadım doğduğumdan beri Sol. Çünkü 46 katmerden sonra adım Gül değil artık benim ama soyadım doğduğumdan beri Sol. Ayşenur Yazıcı.